Salam dostlar, bu günləri sizinlə beraber mən de Mastercraft oynayırıq. İndi mən sizə bunu demək istəyirəm. Əgər 500 bin like gelirsə Rice yani Rice Ice Cream gelecek. Ice Cream. Eğer 50 like gelirse Rice getiriyorum. Hadi başlayalım. Şimdi bu günleri ev ve bak Vaqif sen şimdi əgər Vaqif əgər mənlə çalışmaq istəyirsən, indi səni yığacağım deyə. İndi mən buralarda bir dənə ev tikim. Dostlar, hamı deyir ki, sən niyə ev tikmirsən, niyə ev tikmirsən, niyə ev tikmirsən? Amma da tikirəm. Ben ne bulağından yapayım dedim. Siz zümrüt dediniz ve zümrütten de yapıyorum. Büyük ev büyük mü olsun? Ben ama çok yakmayacağım yani. Şeyimi gösteriyorum sadece. O bir tane uzadırıq. Evin içini doldurayım mı? Evet dediniz. Ama vaxt çatabilmeyecek. 12 dakikam var. Bu arada kendime bakmak istiyorsanız işte buradayım. Wow. O birisi karakteri tapabilmedim. Eğer istəyir zümrütten bir tane de tikmiştim. Eğer o yaxşıdırsa beğendim yazabilirsiniz. Yani ben Türkçe niye danışıram ya? Türkçe danışa danışa kalmışım. İndi dostlar kanalımın adını değiştireceğim.
Dostlar, kanalın adını değiştirim yoksa bu kanalın adı Rəvan Mövsümzadədir. İstəyirsinizsə değiştir, istəyirsinizsə Ağsu qoyun. Məncə Ağsu qoyun. Yox, buralara bağlamıram, bunlar alacağım, gedəcək. Dostlar, indi dam etməyə başlayıram. Dam 54 dəqiqə keçib, elə var. Dostlar, əgər istəyirsinizsə çadırda 24 saat yaşamaq, kanala abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Türkçe danışmağa başladım. Ya bu nədir? Həmişə mən Türkçe danışacağım da. Dostlar, evimiz hazırdır. İndi cam qoyacağım. Buraya değişik cür şəkil qoyacağım. Bu səfər şəkil olacaq.
Dostlar, yeri eləməyeceğim ama ben yorulmuşam. Bir tane ev tikeceğim. İçini doldurmayacağım. Bu kadar. Kurtardı. Bunu bir daha buraya çekeceğim. Dostlar, ben evi belə tikdim. İndi videoyu durdurdum ama oyun birdenbire kastı. Sonradaki oyundan çıxdım. Bakın, tam burada dayanmıştım. Videoyu dayandırdım ki yorulmuşum da bu cam eləyim. Gördüm ki oyundan attı beni. Yaxşıdır ki çıxmışam ha. Yoksa bu camı elə bilməyəcəkdim. Evin eyni kopyasını burada elədim. Mesela ev yok olmuştu. Təzədən ev geldim. Eyni dünyada başladım ama ev yok idi. Sonradan gördüm ki burada buranı düzmüşəm. Sonraki tezde eğer belə videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben hələ videoyu təzə gəlmişəm. Nə olar dair? Heç olmasa 5 like atın. Abonem yok diye aboneçiler yoktu. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.